Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vllaznia Shkoder ve Valur karşılaşmasında iki takımın da oldukça tutkulu bir şekilde mücadele ettiğini görüyoruz. Vllaznia Shkoder'in kendi evinde oynayışı ve ev sahibi olmanın verdiği avantajla daha kontrollü ve etkili bir oyun sergileyebileceği düşünülüyor. Bununla birlikte, Valur takımının da sahadaki direnci ve işlevsel hücum performansı dikkat çekiyor. Öte yandan, bu karşılaşmanın her iki takım için de önemli olduğunu göz önüne alırsak, sonucu belirleyecek olanın detaylarda gizli olduğunu söyleyebiliriz. Maçın oldukça çekişmeli geçeceği ve bol golle sonuçlanabileceği tahmin ediliyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.60.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.